Merhaba, GelişimÜniversitesi öğretim üyesi Mustafa Akça ben. Bugün sizlerle mutfak literatüründe beş temel sostan bir tanesi olan velut sosu yapacağım. Velute sos aslında mutfaklarımızda başlı başına kullanılan bir sos değil. Genellikle alt tabanları olan, örneğin işte tavuk suyu, mantar ve kremayla süpreme oluyor. Veyahut da e, kardinal dediğimiz yine bu sefer balık suyu, ıstakoz yağı, işte krema, tereyağı ilavesi olduğunda o şekilde kullanabiliyoruz. Veya almond dediğimiz dana et stoğundan yapmış olduğumuz bir sos. Ee, sosum için çok basit malzemelerim var. Burada bir e, tavuk stoğum var. Kahverengi değil, beyaz tavuk stoğum var. Tavuk stoğumun videosunu yine bizim sitemizden ulaşabilirsiniz. Ve yanında da sarı rum var. Roux ile beraber tavuk stoğumu bağlayacağım. Devamında da diğer malzemeleri içerisine ekleyip sosumu sonlandıracağım. Tavuk suyumu ocağa aldım. Belli bir ısıya geldikten sonra içerisine sarı rumu ilave edeceğim. Burada beşamel sosla aşağı yukarı aynı gibi görünse de burada kullanmış olduğumuz roux miktarımızın gramajı biraz daha düşük. bir litre tavuk suyuna biz elli gram tereyağı, elli gram unla bir roux yaptık. bir litre tavuk suyuna kullanacağım roux'nun miktarı bu. Beşamelde de bir litreye yetmiş gram un, yetmiş gram tereyağı idi. Aslında özüt olaraktan baktığınızda beşamelle çok örtüşüyor ama lezzet olaraktan birbirlerinden farklı bir kalibrasyona sahipler. Mesela örneğin biz bunu ıstakoz yağı ve balık suyuyla yaptığımızda, yani kardinal yapmak istediğimizde tadı o hem kremanın hem tereyağının hem balık suyun, yani iyi bir balık stoğun ve ıstakoz yağının birleşimiyle gerçekten çok farklı bir sos oluyor. Şimdi ben size burada sosumu kontrollü bir şekilde içerisine rumu ilave ediyorum. Aslında benim istediğim burada, benim istediğim rumun burada bana tavuk suyunu bir bağlayıcı olaraktan yardımcı olması. Tavuk suyu ne kadar lezzetli olursa yapacağım velute de o kadar lezzetli olacaktır. Hiçbir tuz eklemesi ilave etmedim. Dediğim gibi stoğumda da tuz yoktu. Üzerine çıkan köpükleri birazdan alacağım.
Evet, sosum yaklaşık on beş yirmi dakika kaynadı. Belli bir kıvama geldi. Beşamel sostan daha sıvı bir sos elde ettik. Burada tuzum var. İçerisine tuzumu ilave ediyorum. Ben renk ve doku kaybı olmaması için karabiber kullanmıyorum. Burada biraz ak biberim var. İçerisine ak biberden ilave ediyorum. Sosum şu an kullanıma hazır. En son üstüne yapmış olduğum kartuşla kapatarak üzerinin kabuk bağlamasını engelliyorum. Sosum tabi durdukça daha da koyulaşacaktır. Şöyle şu şekilde kartuşunu da üzerine ilave edip sosumu tamamlıyorum. Afiyet olsun.